Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Havacılık sektörümüzün insansız hava araçları tarafını konuşmaya devam edeceğiz. Önemli bir konuğum var. Pasifik Teknoloji Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda TİTRA'nın kurucu genel müdürü Selman Bey. Selman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey, teşekkür ederim.
Şimdi yaklaşık dört beş yıldır sizi takip ediyorum. İşte o Deli'yle, Pars'la, helikopterinizle, Alpin'le.
Evet.
Önce şu Pasifik Teknoloji'nin bünyesindeki şu TİTRA'nın çatısı altında yer alan insansız hava aracı sistemleri, sürü yazılımla bunları başka bir versiyona taşıyor. Bunlar nedir? Biz sizden dinleyelim.
Bildiğiniz gibi Güntay Bey, insansız sistemlerde Türkiye gerçekten çok önemli bir noktaya geldi son geçen on yıllık teknolojik gelişimle beraber. Bu süreçte biz de e, insansız alanda e, çok ciddi araştırmalar yapmıştık. Yani iki bin on yedi yıllarının ortalarında başlayan e, araştırma çalışmalarımızı iki bin on sekizde e, bir projeye dönüştürerek, bir iç projeye dönüştürerek başlatmıştık. Bu ilk insansız helikopter Alpin olarak e, ortaya çıktı. Döner kanatlı insansız hava araçları geçmiş dönemdeki teknolojik yeterlilikler sebebiyle birazcık daha geliştirilmesi zor platformlardı. Zaten döner kanat biliyorsunuz genel anlamda kendisi zor bir platform.
Kendisi zor, evet.
E, o zamanki teknolojilerin el verdiği ölçüde onları insansız olarak kontrol edebilmek de zordu. Biz farklı yöntemler, farklı metodolojiler, yurt dışına e, ekiplerimizi göndererek eğitimler aldırarak,
Hatta ilk platformu Avrupa'dan getiriyorsunuz.
evet, ilk önce bir e, ikinci el bir platform alıyoruz. Onun dönüşümüne çalışıyoruz.
Alıyorsunuz. Evet. Sonra Belarus'ta mühendislik ortaklığına gidiyorsunuz.
Evet, onlarla bir e, teknolojik e, işbirliği, doğru.
Yol haritası oldukça iyi. Yani tecrübeli olan yerlerde iyi bileşenleri sağlıyorsunuz.
Bunların hepsini toparladık. En sonunda bir ürün ortaya çıkardık. Sonrasında da işte yerlileşme, millileşme oranını artırarak özgün ürüne doğru evrildik çok şükür.
Özgün ürünü ortaya çıkarıyorsun. Evet.
Ee,
Ve bu bildiğimiz quattro veyahut da şu dronlar falan var ya, dörttür, sekizli, altı pervaneli gibi değil.
evet.
Tamamen şey e, tek motorlu ve yani helikopter ve elektrikli değil daha doğrusu.
Tek rotorlu. Evet, yakıt motorlu.
Yakıt motoru.
Yani e, insansız teknolojilerde aslında, daha doğrusu drone, döner kanatlı teknolojilerde dronlar çokça kullanılıyor ve e, pilli olarak e, elektrikli motorlarla kullanılıyorlar.
Evet.
Bu hem havada kalma süresi, yük taşıma kapasitesi, e, bunlar da hani dezavantaj olarak ortaya çıkıyor.
Dolayısıyla havada kalma süresi azalıyor. Taşıma, evet. Siz bunu aşmak için yakıtlı.
Aynen öyle. Yakıtlı e, bir motor kullandık. Daha doğrusu hani kullandığımız helikopter yakıtlıydı. Onu dönüştürdüğümüzde yakıtlı bir e, insansız helikopter ortaya çıkmış oldu. Temel zaten ortaya çıkış amacı aslına bakarsanız lojistik amaçlı olarak biz e, e, projeyi gerçekleştirmek istedik. Çünkü gerek gözetleme, gerek silahlı insansız hava araçları dediğimizde zaten sabit kanatlar çok büyük avantaj sağlayan e, platformlar. Ama konu lojistik olduğunda, konu bir yere yük götürmek olduğunda o zaman dikey kalkışlı bir hava aracına mutlaka ihtiyaç var.
Mecburen. Evet.
Dolayısıyla bu noktada hani dünyada da gerçekten çok daha yeni başlanmış bir proje. Hatta birçok yerde söylemiştim. Amerika'nın deniz kuvvetleri biliyorsunuz teknolojik anlamda gelişim, gelişecek olan konulara ilk yatırım yapan birliklerden bir tanesi olur. İnsansız lojistiğe daha ilk defa iki bin yirmi dördün bütçesiyle, yani iki bin yirmi dört bütçesiyle yapmış oldu. Biz çok şükür iki bin yirmi üçün sonunda ilk teslimatlarımızı gerçekleştirmiştik kara kuvvetlerimize. Bizim de hani uzun yıllardır bir terör problemimiz var, onunla sürekli mücadelemiz var. O noktada ihtiyaç duyduğumuz e, teknolojiler neyse ülke olarak onların gelişimi daha çok hızlanıyor. Dolayısıyla biz e, kara birlikleri daha çok sahada görev yaptığı için bu anlamda e, onların ihtiyaç duyacağı teknolojiler daha ön planda oluyor.
Peki bunun kara veya deniz versiyonu anlamında çalıştığınız bir detay var mı?
E, şöyle e, deniz platformlarında da bu döner kanatlı insansız hava araçlarının kullanımı gündemde. Onunla ilgili çalıştığımız bir versiyon da var. Son saha fuarında e, üzerine bir S A R radarı entegrasyonu yapmıştık.
Evet.
S A R radarları deniz platformları tarafından, deniz için kullanılan e, radarlar biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte deniz platformlarının gözetleme e, sahasını genişletmek için.
Genişletiyor, evet. Peki o çalışmaya başladı mı, devreye girdi mi veyahut da bir yere teslim ettiniz mi?
Yok, henüz teslimatı gerçekleşmedi.
Şu an kara kuvvetlerinde kaç tane var?
Kara Kuvvetleri'nin kullandığı iki tane var şu an halihazırda.
Evet.
Bu sene için yeni bir e, sözleşme imzaladık. Bu da devamı geliyor inşallah. Onların üretimleri şu an devam ediyor. Bu versiyon Alpin iki versiyonu olarak çıkarttık. Burada da yerli ve millilik oranını artırmış olduk. Yazılımları, üzerindeki otopilot ekipmanları, onun haricinde aviyonik ekipmanları, birçok mekanik aksamı tamamen yerli ve milli olarak kendi bünyemizde geliştirildi. Bu versiyon Alpin iki versiyonu olmuş oldu. Üzerine yine savunma sanayi firmalarımız tarafından geliştirilen haberleşme ekipmanları, antijam ekipmanlarının da entegrasyonla birlikte hem manevra kabiliyetleri, hem operasyon kabiliyetleri, hem de e, yük indirip kaldırma kabiliyetleri artmış oldu böylece.
Hmm.
İnşallah onların teslimatları da e, bu senenin içerisinde gerçekleşiyor olacak.
Bu sene kaç adet teslimat söz konusu?
Yani şu an için planlanan dört adet teslimat e, olacak.
Evet.
E, ama sayının artması için e, şu an e, çalışmalar devam ediyor.
Gayretlerimiz var diyorsunuz.
Aynen, tabii aynen öyle.
Daha çok Doğu ve Güneydoğu sınır ötesi mi kullanılıyor?
Genellikle o tarafta kullanılıyor. Evet.
Menzili ne kadar? Alpin birin mesela.
Menzili şöyle, e, full yakıtla uçuş menzili sekiz yüz kilometre, kontrol menzili iki yüz kilometre.
iki yüz kilometreye ne kadar yük götürebilir?
iki yüz kilometreye çok rahatlıkla seksen kilo yükü götürebiliyor.
Evet.
Maksimum taşıma kapasitesi iki yüz kilogram.
Bu sefer de mesafe kısalıyor.
Dediğim gibi bu da tabii bu sefer de mesafe kısalıyor.
Evet. E yine yüze insin, elliye insin, ne var?
Ama şöyle söyleyeyim, aynen onu söyleyeceğim Güntay Bey.
Dağın tepesine...
Burada maksat çok uzak noktaya gitmek değil.
Evet.
Maksat verimli noktaya gitmek.
Abi dağın tepe ulaşılamayan yere gitmek ve zamanında gitmek.
Hani biliyorsunuz bölgeyi ve zamanında, ihtiyaç duyulduğu zamanda gitmek. Dolayısıyla bunları yapabilmek açısından insansız platformlar şu an çok e, efektif kullanılmasa da, daha hani hayatının hayat evresinin başında olsa da önümüzdeki dönemde çokça kullanılıyor olacak. Sadece askeri de değil Güntay Bey, sivilde de ben hani e, çok yakın vadede olmasa da orta vadede sivil alandaki lojistikte de döner kanatlı insansız platformlar çok fazla hayatımıza girmeye başlayacak.
Bunun silahlı versiyonunu da talep eden oluyor mu?
Yani şöyle, bizim ikinci geliştirdiğimiz bir platform var.
Kara kuvvetlerinden. Evet.
Adı Dumrul. Yine döner kanatlı bir insansız hava aracı. Dikey iniş kalkışlı. Aslında küçük bir helikopter. Toplam kalkış ağırlığı on sekiz kilogram, faydalı yükü sekiz kilogram olan bir helikopter. Onun üzerine üç farklı silah entegrasyonu gerçekleştirdik biz. Bir, bir lazer güdümlü füze, Roketsan'ın geliştirdiği bir füze e, ve bir bomba atar, bir de e, topçu mühimmatı dediğimiz serbest düşümlü mühimmat entegre ettik. E, onların testleri de başarıyla gerçekleştirildi çok şükür. E, teslimatı için de şu an çalışıyoruz inşallah. O e, küçük versiyonla başladık yani helikopterde.
He, yani bu büyüğüne yönelik bir talep olmadı mı? Çünkü büyüğüne yönelik büyük bir ürün koy denir üzerine.
Yani şöyle var aslında e, talepler, çalışmalar da var.
Evet. Top koy denir mesela. Bilemiyorum top ne kadar taşır da.
E, yani top belki taşımayabilir ama küçük boyutlu küçük boyutlu füzeler, e, lazer güdümlü füzeler muhtemelen olabilir.
He, bir de titreşim fayası, evet. Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, yani e, bunun da ilk aşaması aslında küçük platformla başlamak. Oradaki başarıdan sonra askerimizin de talebine göre devam edebilir.
Evet. Devam et.
Yine döner kanatlı İHA'ların buradaki en e, avantajlı e, olacağı nokta yakın hava desteği sağlayabilmesi olacak. Yani hani e, sabit kanatlar e, çok uzak mesafelerden düşmanı e, gerçekten e, çok etkili bir şekilde e, bertaraf edebilirken bu birazcık daha yakın hava desteği sağlayıp e, operasyonun kolaylaşması anlamında e, katkı sağlayabilir diye düşünüyoruz.
Evet.
O yüzden silahlı versiyon askerimizin ihtiyacı olduğunda geliştirmeye biz her zaman hazır olduğumuzu düşünüyoruz.
Geliştirilebilir. Döner kanatta keşif gözetleme talebi oluyor mu?
Yani e, hani yurt içinden olmadı ama yurt dışından çok fazla oldu.
Evet.
E, hani görüşmelerimiz var birçok ülkeyle. Bazı işte e, çok fazla adası olan ülkeler var. Onların e, sınır gözetlemesi yani veya işte e, deniz içerisindeki operasyonların gözetlenmesi için talep edenler oldu. Sınır gözetleme için talep edenler oldu. Yani kıymetli maden taşımacılığı için talep edenler oldu.
Hı hı.
E, görüşmelerimiz devam ediyor. E, o anlamda da verimli bir platform aslında inşallah E, ihracata da döner diye ümit ediyoruz.
Evet. Şimdi bir numarada döner kanatınız var.
Evet.
Onu konuştuk. Sonra geçiyoruz. Sabit kanatlı tarafta da ürünleriniz var.
Evet. Sabit kanatlı tarafta biz aslında genel olarak e, daha çok e, sektörde açık olan noktaları tespit ederek ilerlemeye gayret ettik bugüne kadar.
Evet.
E, sabit kanatta da hani küçük e, boyutlarda kamikaze İHA ihtiyacı e, bir dönem çok fazlaydı. Hala da aslında fazla, halen daha fazla.
Halen daha da evet.
Orada da sabit kanatlı e, kullanımı kolay, elden atım e, olarak kullanılabilen ama aynı zamanda güvenli olan, çünkü hani içerisinde mühimmat olan bir platformu elden atmak e, hani riskli aslına bakarsanız. İşte hem güvenli olan, hem elden atılabilen, hem efektif ve mesafesi etkili olan platform geliştirmek üzere bir yola çıkmıştık. Aslında o da biraz sürü çalışmalarının bize vermiş olduğu bir e, nasıl diyeyim, bir tecrübe oldu. Yani sürü çalışmalarını yaparken e, işte elden atılabilen küçük boyutlu bir sürü insansız hava aracı yapıyoruz.
Evet.
Onların testleri için hepsini uçuruyoruz, sürü halinde uçuruyoruz vesaire derken yani dedik hani bunun üstüne artık faydalı yük entegrasyonuna bakalım. Ne entegre edebiliriz? İşte mühimmatları entegre ettik. Uçuşlarını gerçekleştirdik. Sonra üzerinde hep geri dönüşümler, geri dönüşlerle iyileştirmeler yaptık. Şu an Deli dediğimiz e, kamikaze İHA'mız böyle gelişti.
Dedi böyle gelişti. Evet.
Onun da işte hem e, G N S S versiyonunu, yani konuma dalan, şimdi de e, görüş, görerek uçuş gerçekleştirebilen versiyonunu, daha akıllı olan versiyonunu geliştiriyoruz.
Evet. Daha akıllı yani. Yani gittiği yerde biraz da seçim yapabilecek pozisyona gelen
Evet. Aynen öyle, aynen öyle. E, bir de Pars diye bir platformumuz var. Bu da gözetleme İHA'sı.
gözetleme, evet.
Hani e, havada kalma süresi nispeten e, benzerlerine oranla daha yüksek.
Uzun.
Hani kanat yapısı açısından e, işte görev yapısı olarak daha uzun olan e, ama aynı zamanda da hani e, sahada kolay kullanılabilecek, hani anlık olarak e, işlem yapabilecek, operasyon yapabilecek bir platform olarak Pars gözetleme İHA'sını geliştiriyoruz.
Bir de görev yapısı olarak da. Evet.
Ee, onun e, geliştirme aşaması da e, şu an devam ediyor. Yani şu an hedefimiz onun nihai testleriyle birlikte tamamlanma aşaması sene sonu.
Evet.
Ee, inşallah bittiğinde o da çok verimli bir platform olacak. Orada da yaklaşık üç buçuk metre kanat açıklığı var.
Ne büyüklükte olacak Pars? Evet.
Ee, yine bir üç metreye yakın e, boyu boyutu, uzunluğu var. Ee, İrtifa yirmi bin fitlere kadar çıkabiliyor olacak.
İrtifa? Havada kalma süresi?
Havada kalma süresi işte iki versiyon olacak. Bir uzun versiyon, bir kısa versiyon. Uzun versiyon yaklaşık altı saate kadar, kısa versiyon olan dört saate kadar havada kalabiliyor olacak. Bir en önemli değişikliklerden bir tanesi belki dikey iniş kalkış yapabilen bir platform olarak e, ortaya çıkacak. Aslında Pars sabit kanatlı normalde biliyorsunuz.
Pars. Sabit şey mi? Titrotor falan mı olacak?
E, şimdi e, globalde bu tarz ürünleri üreten firmaları bilirsiniz. Onlar hep sabit kanatlı olarak geliştirdiği platformları şu an dönüşüm kitiyle dikey iniş kalkış yapabilen platformlara dönüştüler.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bu kısıtlı bölgelerde hızlı operasyon yapabilen insansız hava araçları olarak kullanılıyor. Dolayısıyla iniş yaparken hani çok deformasyon oluyor veya iniş yapacağı bölgeyi bulamayabiliyor. O V TOL entegrasyonuyla birlikte çok rahatlıkla bir yere inebilir oluyorlar.
Hı hı. Sizin ürünler hazır. TUSAŞ'ta bir sürü ürün hazır. Platform ürünleri hazır olmaya çalışıyor. yirmi sekizde işte bu yıl yirmi beşte Hürjet şey yapacak.
Evet.
Ee, yurt dışına da açılacak. Orduya verilecek. Mesele siz ne zaman bu ürünleri ilk ihracatını yaşayacaksınız? Biz onu ne zaman göreceğiz?
Şöyle e, yani muhtemelen her e, ülkede gerçekleşen bir kural var. Yani bir ülkede bir ürün geliştirildiği zaman o ürünü yurt dışına satmak istediğinizde ilk sorulan soru bir defa kendi ülken kullanıyor mu?
Kullanıyor mu?
Biz bunu çok şükür geçen sene gerçekleştirmiş olduk.
Evet, açtınız.
Teslimatımızı gerçekleştirmiş olduk.
Alpin'le açtınız.
Alpin'le açtık.
Evet.
E, diğer ürünlerin de şu an süreçleri devam ediyor. Dolayısıyla hani geçen sene e, edinmiş olduğumuz referansı inşallah bu sene içerisinde ihracata dönüştürme hedefimiz var. Görüştüğümüz yani yaklaşık yirmiye yakın ülke var. Teklif verdiğimiz, görüştüğümüz, e, hali hazırda işte farklı çözümler içinde, e, farklı alternatif yaklaşımlar içinde görüştüğümüz ülkeler var. Buna e, hani dost ve kardeş ülkelerle beraber e, ortak üretim konuları da görüşüyoruz.
Ortak üretim.
E, yani satış için görüştüğümüz ülkeler de var. Ama inşallah iki bin yirmi beş içerisinde biz e, sadece Alpin'de değil, inşallah farklı ürünlerimizde de ihracatlar gerçekleştiriyor olacağız.
O zaman ben de şu sözü alayım. İlk ihracatı yaptığınızda bir daha konuk alırız. Alpin'imiz herhalde öyle görünüyor.
Seve seve, seve seve inşallah.
İlk ihracat Alpin olacak gibi.
İnşallah, inşallah.
Başarılar diliyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, sektörün ufkunu açan yaklaşımınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.